Herkese merhaba. bir dört iki bin on dokuz Fiat Egea montajı yaptık. Egea'ya Comfort'un Egea için özel yapılmış kitini taktık. Şimdi biraz montaj detaylarını göstereceğim. Regülatörümüz burada. Elektrik kontrol ünitemiz burada. Enjektörlerimiz burada. Yine filtremiz de şurada. Şimdi size yakıt seçici anahtarının yerini de göstereceğim. Müşterimizle birlikte burayı seçtik. Burayı uyguladık. Şöyle göstereyim. Oturduğumuz zaman rahatça görebileceğimiz bir yerde. Tank detayını göstereceğim. Tank olarak simit tank uyguladık. Müşterimiz de böyle tercih etti. Biz de simit tank olarak tavsiye ediyoruz. Bagajın rahatça kullanılımı açısından. Aslında depo kapağımız uygundu dolum aparatımızı takmamız için. Fakat müşterimiz çift parçalı dolumucu kullanmak istemediği için ustamızla görüştüler. Şöyle tamponumuzun siyah kısmına siyah bir kapakla dolumucumuzu taktık. Güle güle kullansın müşterimiz.